Manşetimize bakalım şimdi. Ekonomiden bahsettik ama bir yandan da bir umut olarak görülen nokta kripto para borsaları ve büyük bir çöküş yaşanıyor. Ama bugünler için 100 bin dolarlar, 110 bin dolarlar, belki de daha fazlası konuşuluyordu. Özellikle Bitcoin için ne oldu da bu noktaya gelindi? Artık üzerine konuşabiliriz. Bir parantez açma vakti geldi. Kripto para ve blockchain uzmanı Helin Çelik konuğumuz. Helin Hanım, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Osman Bey. Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Aralık ayında, Kasım ayında konuşulduğunda yılbaşından sonra 100 bin dolar. Herkesin konuştuğu buydu. Ne oldu da böyle oldu?
Evet, aslında 69 dolar seviyesine kadar rally yapmıştı Bitcoin dolar paritesi ve 100 bin seviyeleri zikredilmeye başlanmıştı. Ancak kademeli olarak takip edilmesi gereken bir piyasadayız ve oynaklık gerçekten çok yüksek. Bu süreçten sonra Fed'in özellikle faiz artırımına gidecek olması ve ardı sıra bunu gerçekleştirebilecek olması piyasada bir gerginlik yarattı. Ardından biz çok uzun süre bu fiyatlamayı gördük ve peşi sıra gelen Rusya-Ukrayna savaşı, ardından gelen yaptırımlar, Avrupa Birliği'nin 6. yaptırım paketini açıklaması, enflasyon beklentilerinin yükselmesi ve son dönemlerde stagflasyon yani durgunluk endişesinin küresel piyasaları vurmasıyla birlikte kripto para piyasası da endekslerle birlikte yani riskli varlıklarla birlikte geri çekilme sürecini derinleştirmiş oldu. Bu noktada biz daha önce tabii güvenli liman rolü oynayabildiğini görmüştük. Özellikle Bitcoin'in sınırlı bir varlık olması dolayısıyla ve altınla beraber hareket ediyordu. Ancak bütün bu faiz artırım sürecine giriliyor olması ve biraz önce saydığım sebepler tam tersi hareketlere ve fiyatlamalara neden oldu. Bu sıralar riskli varlıklarla birlikte hareket ediyor ve piyasada şu an risk iştahı inanılmaz zayıflamış durumda. Özellikle teknoloji hisselerindeki düşüş göze çarpıyor. Bu noktada artık teknoloji hisseleriyle biz MicroStrategy gibi, Bitcoin madencilik firmaları gibi biraz daha Bitcoin odaklı firmaların da en azından Nasdaq'ta listelendiğini ve buradan da yara aldığını dolayısıyla bir döngü halinde senkron bir şekilde düşmeye başladığını gözlemliyoruz. Birbirini besleyen bir döngü düşüş babında söylemek gerekirse içinden çıkılması şu an itibariyle zor çünkü piyasa riskleri devam ediyor. Özellikle süreç içerisinde enflasyon belirleyici rol oynayacak. Ancak son bir düşüş özellikle dün ve bugün yaşanan geri çekilmenin biraz daha piyasanın kendi iç dinamiğiyle alakalı yaşandığını biz gözlemliyoruz.
Onu biraz açalım mı? O kendi iç dinamiği nedir? Çünkü bununla ilgili pek çok söylenti ve spekülasyon da var. O iç dinamik nedir?
Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani çok fazla spekülatif haberler var. Manipülasyon yapıldı diyenler var. Hacklenme durumları oldu diyen var. Peki bunun sebebi ne? Terra'dan bahsediyoruz aslında. Terra'nın çıkardığı stablecoin, yani sabit kripto para birimi nedeniyle yaşandı dün ve bugünkü düşüş. Özellikle buradan Fed'e biraz atıfta bulunmak istiyorum. Fed aslında finansal istikrar raporunu yayınladı dün ve stablecoin'lerin risk doğurduğunu, burada kontrol edilemez bir likiditasyon olduğuna vurgu yaptı ve benzer sıralarda Terra'nın çıkardığı UST olarak adlandırdığımız stablecoin'in normal şartlar altında 1 dolara entegre edilen bu stablecoin'in fiyatının 60 centlere kadar düştüğünü biz gözlemledik ve aynı sıralarda Terra'nın cüzdanından yüklü miktarda 42 bin adet hatta Bitcoin dışarıya aktarıldı. Dışarıya aktarılan Bitcoin'lerin satışı mı yapılacak acaba düşüncesiyle panik satışları yaşandı piyasada. Diğer taraftan Terra'nın biraz burada kendi fiyatını desteklemesi gerekiyordu. 1 doların altına düşmesiyle parite çiftinde, yani BTC UST çiftinde de sert düşüş yaşanınca piyasada yine döngü domino taşı etkisi yaşandı ve ardı sıra geri çekilmeler meydana geldi. Bitcoin dolar paritesi de zaten 28.500 seviyelerine kadar sarktı bu esnada. Sonraki süreçte toparlanmaya çalıştı derken gün içerisinde yeniden 30.000'in üzerine doğru bir reaksiyon gördük. Bir tepki hareketiydi bu aynı zamanda ama bu sefer de Yellen'ın açıklamaları, Bankacılık Komitesi'nde yaptığı konuşmalar ve Terra'da yaşanan aksaklıkların diğer kriptolara sıçrayıp sıçramayacağını bilinmediğini ve burada gerçekten bir risk olgusu yaratılabileceğini söylemesi yeniden satışlara neden oldu. Yellen bu sefer tekrar 30.000 bandına Bitcoin dolar paritesini çekmiş oldu.
Şimdi sabit olması gereken coin neden düşüyor? Bunun içinde ne anlam var? Tamamen anlamayan için, ne oluyor diyen için bir müdahale mi bu, bir manipülasyon mu?
Manipülasyon olma ihtimali üzerinde duruluyor, hacklenme ihtimali üzerinde duruluyor. Terra'nın hacklendiğine dair haberler var ve Terra'nın hacklenmeden sonra kontrolü elden kaybettiği söylemleri var. Bunun için kendi bitcoinlerini hatta cüzdanından çekip fiyatı yükseltmek adına alım yapmaya çalıştığı söyleniyor. Ki kendi açıklamaları da aslında bunu biraz destekliyor. Çünkü biz kendi bitcoinlerimizi piyasa yapıcılara ödünç verdik ve çok az bitcoin sattık dedi. Ancak bu geri kalanını satmayacağının bir garantisi yok ve bir diğer panikte diğer stable coinlere, yani sabit kripto para birimlerine bu olgunun sıçrayıp sıçramayacağı. Çünkü piyasada baktığımız zaman USDT de var, yani Tether'in piyasaya sürdüğü ve dolara endeksli bir kripto para birimi de var ve birçok borsada Bitcoin USDT paritesi olarak işlem görüyor. O yüzden Buradan da çıkışlar yaşandı. Bir kısım yatırımcı da şu an piyasa düşerken USDT'yi ve benzeri kripto paraları ayrıca tercih ediyor. Neden? Kripto para piyasasının nakdi olarak da yorumlayabildiğimiz bir durum yüzünden aslında pozisyonlarını bozuyorlar ve dolara endeksli olduğu için şu an dolar biraz daha küresel anlamda primli ilerlediği için fonlarını koruma altına alıyorlar. Yani bu noktada şu an bakacak olursak dolar endeksi 8 yılın en yüksek zirvesinde diyebiliriz ve fon akışı, bozulan pozisyonlar bütün finansal piyasalarda dolara yatırılıyor. Ve kripto para piyasasından da çıkan kişiler bir şekilde dolarda durmaya çalışıyor. Piyasanın içerisinde borsalardan çıkış yapmak istemeyenler de UST, USDT gibi, yani Terra'nın ya da Tether'in piyasaya sunduğu sabit kripto paralarda kalmak istiyor. Biraz bu süreç bunu da baltalamış durumda. Ancak bir kesimde UST'de, yani Terra'nın çıkardığı kripto para biriminde durmaktan ziyade Tether'i tercih eden bir kesim de var ama şu an bu konu biraz muallakta kalıyor. Şöyle ki eğer durum sıçrama ihtimali biraz daha piyasada dolaşmaya devam ederse belki yatırımcılar bu kripto para birimlerinde de durmak istemeyebilirler. O zaman iki ihtimal çıkıyor önümüze. Bir, piyasadaki çöküş biraz daha devam edebilir ve komple kripto para piyasasından çıkmak isteyenler olabilir. İki, majör kripto para birimlerine yönelim gerçekleşebilir. Bu noktada Bitcoin ve Ethereum gibi kripto para birimleri biraz daha ayrışır. Üçüncü ihtimal, her iki durumda da bu ilk saydığım iki durum gerçekleşirse altcoin'ler, özellikle Metaverse coin'leri bir miktar daha yara alabilir. Ama toparlayacak olursam bu neden yaşandı ve devamı gelir mi? Şu an itibariyle öyle tahmin ediyorum ki kontrol altına alınmaya çalışılan bir durum var Terra tarafında. BTC'lerin garantide olduğunu kanıtlayabilirlerse ve BTC çok fazla çıkarmazlarsa ellerinden, bu hacklenme durumuna bir açıklık getirirlerse biraz daha sakinleyecektir piyasa.
Peki son olarak şunu da sormak isterim. Herkesin aklında konuştuğu şu. Bir yandan acaba Bitcoin satılsın diye ya da yeniden alınsın diye mi bu fiyatlar düşürüyor diye bir spekülasyon var. Bir de şunu söyleyenler var, diğer coinleri alanlar ne için Bitcoin düştüğü için diğerleri de düşüyor, biz ona yatırmadık ki diyenler.
Bu noktada ilk sorunuzla başlayayım. Fiyatı özellikle aşağı çekti Terra gibi bir durum söz konusu. Yani bunu söyleyen bir kesim de var. Bunu söyleyen kesim
Yani tam olarak spekülasyon aslında şu: 10 bin dolarlara kadar, 6 bin dolarlara kadar düşecek, yeniden aldıracaklar.
Yo, bunu aslında söylemek çok zor çünkü 10 bin dolarlara kadar düşme ihtimali biraz zayıf gözüküyor. Şu an itibariyle MicroStrategy gibi, Tesla gibi kuruluşlar kendi maliyetlerine bakacak olursak yaklaşık olarak 30.700 ve 31.700 civarı her iki kurumun da maliyeti. Zaten onların maliyetinin altına gelmiş durumda ve yeni alımlar yapmak için yeşil ışık yakıyorlar. Yüklü kendi maliyetlerini dengelemek adına ve piyasadaki kurumsalların maliyetine bakacak olursak belli bir fiyatın altı Bitcoin dolar paritesi için en azından şu anki koşulları göz önünde bulundurursak zor gözüküyor. Diğer taraftan özellikle belli fiyatlar çalıştırılmıyor, arz talep dengesi bozuluyor ve bu yüzden aşağıya çekiliyor fiyatlar tarzında görüşler var. Bu da aslında dediğinizi birazcık beslemiş oluyor. Şöyle ki ben Bitcoin'i almadım ama altcoin'ler de düşüyor. Şu an itibariyle piyasanın genelinde bir çıkış var. Aslında bunu da böyle açıklayabiliriz. Yani riskli olan tüm varlıklardan çıkış yaşanıyor ve Bitcoin'i her zaman lokomotif olarak görmeliyiz. Bitcoin sınırlı bir varlık. Evet, belki potansiyeli çok yüksek ancak şu an riskli atfedildiği için ve belli bir fiyat seviyesinin altı, mesela şu an açık konuşmak gerekirse 28.000 seviyelerinden negatif ayrışırsa 26.000, 24.000 takip edeceğimiz ilk bant olur açıkçası. Ve buraları riskli gören yatırımcı biraz daha primli ilerleyebilecek coinlere ya da finansal enstrümanlara çıkıyor. Piyasanın genelini aşağı çeken de bu aslına bakacak olursak. Yani Bitcoin piyasayı belirleyen bir kripto para birimi şu an itibariyle.
Peki, çok teşekkür ederiz yayına katkı için. Kripto paralardaki bu son dönemde çok teşekkür ediyorum.
Ben
Helin Çelik'le konuştuk. Kripto para ve blockchain uzmanı. Devam ediyoruz bugün yarına.